Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün her şeyi yiyen bir adam izleyeceğiz. Hep oynuyoruz. Şimdi neden izlemeyelim dedik. Arkadaşlar bakalım bu adamın ne yediği, ruj mu yiyor, neler. Hepsi neredeyse bir sürü evin şeylerini, koltuklarını, sandalyesini, her şeyi yer yakında yani. Hadi videoya geçelim, çok konuştum da. Hadi ne yiyecek bakalım ilk başta. İlk başta böyle dudak. Iy. Görüyor musunuz dudakları? Ruj sürme. Arkadaşlar şuna bir doğru düzgün yemek verin. Yumurta verin. Bandırmalık böyle güzelce. Rujun kapağına niye yiyorsun? Ay. Bu ne? Sos yaptı. Hii, kaşı gitti. Bu ağız yedi ya onu. Şimdi bu adam da ağzı yiyecek. Yani dudağı. Hii, yok. Hayır. Hayır. Altın maske o. Yüzüne süren böyle bilmiyorum ne maskesi. Uy. O kadar şeyler boşuna gidecek. Yazık sana ya. Hatta hiç yazık. Hayır, hayır, ruju bitirme. Adam valla cidden delirmiş. Ruju yiyor. Rujun kapağını da yiyor. Ah mis gibi götür midene. Ay sim. Sim ne hala bilmiyorum. <clears throat> Sim ne hala? Ben şu an burada bir video <clears throat> bu videoda bir şey anlamadım. Bu ne lan? Dudağı hep rujlu oldu. Şimdi şunu izleyelim. Ay reklam. Şimdi bir tane daha yemek şeyiyle geldik. Boş masa. Ne yapıyor? Burada böyle bir şey yemeye çalışıyor ama yiyecek yok. Hayali kuruyor herhalde.
Hayali kuruyor, evet. Ne yedi bilmiyorum şu an. Sosa mı bandı? Şu an hayali bir ürün yeme yiyor. Su gibi bir şey, içecek içiyor burada da. Hmm. Karıştırıyor bir şeyler. Pek emin değilim, gözükmüyor hiçbir şey yani. Bildiğiniz şu an ne yediği gözükmüyor. Vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Ne be? Ne yiyor bu? Değişik değişik şeyler yemeye alışık bu ya. Git diyor. Git diyor. Böyle şey yapıyor. Orada bekleyen birisi var böyle bitki. Ona da versene yemek. Isırgan mı bir şey miydi o? Bulanık oldu ekranın. Heh, şimdi. Ne yapıyor bu ya? Bu normalde bir şeyler yemeye çalışıyor. Ama anlamıyoruz. Bu ne bir şey? Ne biçim bir şey ya? Ben hiçbir şey anlamadım ama neyse. İzlemeye devam. Şunu izleyelim. Bu zaten şey...
Ramazan'a özel mükemmel bir oyun çıkmış arkadaşlar.
<clears throat>
TikTok'un en iyi oyuncularını düete davet ediyorum.
Evet, ben bunu oynamıştım. Şimdi bir tane daha. Ben bunu izlemedim. Yeni geldi herhalde. <clears throat> Oo, Elsa, Anna, Olaf. Güzel. Hayır. Niye yedin? Midende sorun var senin olacak. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada şey parçayı yedi. Şurada. Ha doğru. Ö, saç yiyen de ne bileyim yani. Çok merak ettim nasıl ya? Oha, tost makinesinde saç. Yuh. Yani olağanüstü bir şey değil. Çünkü yani sıkıntı bir şey.
<laughs> Oha, hasta olursun. Adam kendisini düşünmüyor ya. Elsa merak etme, saçını geri vereceğim. Bendeki saç olmaz çünkü beyaz değil. Oo, yandı eli. Ama gerçek saç gibi aynı ya. İkisi de böyle ağzını açmış bakıyor. Bu ne? Yiyor saçı. Saç taze mi diye bakıyor. Hiç hayatımda böyle yiyen bir adam görmedim. Ben de arkadaşımdan öğrendiğim için izleyeyim dedim. Bir de sizle paylaşmak için. Siz de bunu izleyin. Abone olun kanalına. Çok güzel bunu. Ana! Jöle yiyor. Saç jölesi. Anna'nın kocası o. Anna'nın kocası kullanıyor ikide bir böyle saçını düzeltmek için. Ay karısı. Ay kocası, evet. Karıştırıyorum bunları ikide bir ya. Ana. Jöleyi çok sevdi. Bizim evde de jöle var. Veririz. Değil mi? Vereyim mi sana? O kendi yemeğini yiyor. Saç birazdan bitecek. Sonra benden isteyecek. Ben saçımı toplayayım da görmesin. Ay, dur. Heh, toka şuradan. Oh be, topladım. Bu ne lan? Bu da hala şaşırıyor. Bitti. Yo, devam ediyormuş. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Yine bir jöleli yemek. Ne yapacak bu sefer jöleli yemekle? Ay, sümük gibi ya. <laughs> Bitkiye ne yapmış ya? Ne yapıyor? <gasps> Kendi saçı. Yine saçlı bir şey yiyor ya. Saçlı yemeği çok sevdi. Herhalde o yüzden. Sevdi, evet. Sevdi yemeği. Hayır, lastikli tokayı ver bana.
Benim olurdu lastik toka ya. Ben ara sıra bununla konuşuyorum. Bana cevap vermiyor. Bana yemeğinden vermiyor. Hiçbir şeyinden vermiyor. Paylaşmayı sevmeyen birisi o. Ne? Tıraş köpüğü. Bu ne? Tel toka. Ya bu ne be? Saç ürünlerinden başka bir şey kullanmıyor bu. Bari patatesi koysaydı yani normal bir yemek yiyeceğine. Aa, gitti. Tokalar gitti. Öf, ne diyeceğiz artık yani. Adam manyak olmuş. Hep böyle şeyler yiye yiye kendisini büyütmeye çalışıyor. Ama bu e, büyütemediği için her gün bir yemek, her gün bir yemek, her gün bir yemek yani. Madem yiyorsun. Aa, yeni reklam ya. Aa, ben bu oyunu yüklemiştim. Yine üçüncü rounda geçtik. Ay! Bu nasıl bir alaka ya? Kurutma makinesiyle şey mi olur? Yemek mi ısıtılır lan? Ne? Yuh artık. Bu ne? Tıraş köpüğü. Ya tokaları ziyan etme. Abicim bu şimdi ne alaka? Ne alaka? Yani şimdi e, yemişsin. E, yuh diyorum, başka bir şey demiyorum yani. El alemler bir ekmek bulamıyor. Bunlardan yemeye çalışıyor. Korkuyorlar. Bu löpür löpür alemden yiyor ya. Çok saçma bir şey şu an. Yani ilk defa böyle bir adam gördüm. Her şeyi yiyor. Her şeyi yiyince ne yapacak acaba? Tamam bir video çekelim dedik. Yani ne? Bez mi yiyecek? Hayır. Hayır. Yine bir tıraş köpüğüyle. Ne? Hoş. Bu da çocuk buradan şaşıra şaşıra bir hal oldu ya. Uy.
Ne yapıyor? Yiyecek bunları da, yuh yani. Hiç böyle bir şey gördünüz mü ya? Madem e, şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar ses geldiyse rahatsız olmayın çünkü e, annem süpürüyor odayı. O yüzden. Şimdi gitti annem. Aa, kakaolu süt gibi oldu. Hii! Çocuk da şaşırıyor bak yani. Ben olsaydım içmezdim. Zaten içmek bile istemezdim. Bunu bulamayan kişiler de var biliyorum, havluyu. Elini hiç yıkayamayanlar var, su bulamayanlar var. Sen ne yapıyorsun ya? Bir video izleyelim dedik. Yani herkes mutlu olsun diye bir video izleyelim dedik. Sen ziyan ettin her şeyi yani. Cırrından her şeyi çıkarttın. Tamam. Yok. Arkadaşlar böyle yiyen bir adam gördünüz mü hiç ya? Pislik. Tamam anlat. Hayır. Hayır, pipet zararlı. Neyse bugün bu kanser olur. Kanser bu olur. Ee, bardağı da ye, ye, yer oldum yani. Çok saçma bir şey yani. Ne yapıyor şimdi? Ee, ya ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi senin şu yaptığın şey? Geğirmek ayıp bir şey. Özellikle el alemlerin yani içinde. Ne? Kardan adamı yiyemezsin, o bir kar. Bari reçel de koy, daha tatlı olur. Dondurma olur. Sen en dengesiz yani bir adamsın yani. Video çekelim diyoruz. Adam gidiyor gidiyor saçma şeyleri bulup bulup yiyor. Buna. Buna la. Kardan adamın ayağı gitti. Yakında kolları da gitti zaten. Senin yüzünden kardan adamın bir şeyi kalmadı ki zaten. Oo. Hayır. Gitti. Artık yapacak bir şey yok. Ne? Ha, onun üstüne atacak bir şeyi. Hii. Yerdeki kar pislik dolu pislik.
Hayır. Senin yüzünden adam gitti. Buralar. Ben hayal görüyorum yani. Bu şu an bildiğin şey oldu. Manyak delisi yiye yiye bir hal oldu. Of ya. Keşke yemeseydi ya. Hayır, hayır. Hayır diyorsun. Gidiyor aa, ısrarına yapıyor ya. Öf. Arkadaşlar yani bunu zor buldum. Zor bulduğum için yani zor bulduğuma da pişman oldum. Ne saçma şeyler yiyor. Şu an ben burada kusacağım. Kusma şeyine gireceğim. Minnacık havuç. O da o yesin yani. Sana çok baktı. Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadar. Yani siz de bu adamın yani nasıl ne yediğini öğrendik. Yani öğrendiğimizde de pişman olduk. Pişman olduğumuz için hadi güle güle arkadaşlar. Size bol şans diliyorum. Bunu izleyerek çok gülmüş olabilirsiniz. Yani çok mutlu olmuşsunuzdur. Siz de bunu açarsınızdır. Bak, bakın şurada bir isim var. Gözüküyor zaten. Hover Pro gibi bir şey. Devam ediyoruz. Yani bitirmeyeceğim tabii. Bu videoyu devam ettireceğim. Çünkü e, bir video daha var. O da komik bir video. Yani e, reklam geldi. Siz bunu gerçekte yemeyin diye bir yazı uyarısı var. Bu ne? Amca bize bakıyor. Bunu da karnı ikide bir aç ya. <clears throat> Mars. Ne? Şimdi bakalım ne yiyecek yani. <clears throat> Ton balığı mı bu ne? Bezelye. Ha şimdi yeni bir yemek. Doğru bir yemeği buldum. Ne? Çikolata mı bu? Ne çikolatası ya? Bunun ne olduğunu anlamadım ama neyse. Ketçaplı bir şey.
Köfte herhalde. Evet. Ketçapı yeme yani. Bu bence köfte, evet. Köfte, ketçaplı köfte. Köfte, ketçaplı köfte. Bence bu ketçaplı köfte. Şimdi bu ne? Evet. Gerçekten. Yo, bu çikolata. Çünkü içi böyle şey. Köfte değil ya bu. Evet. Çünkü bu çikolata ve ketçap var yanında. Bir sos mu bir şey. Yakında elini de yer. <clears throat> Devam edelim şimdi. Evet. Bu gerçekten de çikolata ve ketçaplı çikolata hiç hayatımda görmedim. İlk yiyen kişi bu oldu zaten. Yiyen var mı? Yorumlara yazar mısınız? Çikolatalı ketçap. Yani ben hiç denemedim. Denemek de istemiyorum. Tadı bir garip olur. Ben de sonra kusarım. Tadını yani iyi bilemem. <laughs> İstemiyorum tadmak. Bakalım. Ana gitti midesine ketçaplı şey. Uy.
Herkese merhaba. Expert Option'da yeni alım satım işlemi yaptıktan sonra aldığım yeni arabaya bak.
Ya yine mi reklam? Hep reklam patlıyor.
Yenisi nasıl olduğunu
Ana tabağı da yiyecek şimdi. Yok, önce yemeklerini ye sonra tabağı yersin. Çünkü nerede yiyeceksin? Şlap diye ağzına dikecek halin yok yani. Şu an. Ee, bu nasıl bir şey? Çamurlu lollipop, ay çikolata. Güzel mi? Çamurlu şey. Çikolata. Şu an yani değişik tatlar tatmayı çok severim ama ne bileyim şimdi bu çamurlu mu, sütlü mü? Yani anlamadım pek. Bu ne be? İğrenç bir halde. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Yani bunun ne yediğini görmek bile istemiyorum. Midemi çok bulandırdı. Yani tamam, şu küçük şey yiyince bitiririz videoyu. Şu merak ettim de o yüzden.
Bu siyah şey ne? Twitchet. Twitchet. Bir de burada Twitchet özel bir çikolata var. Yani karıştırmamıştır İnşallah. Bu çikolata çok güzel. Ben de almıştım bir kere, tadına baktım. Dörtlü efsane. Yani dört tane çıkıyor. yirmi sekiz T L. Bu dört tane çikolata çıkıyor içinde. yirmi sekiz T L. Ve <clears throat> tadı şahane. Madem niye dört tane koydunuz? Bunda bir değişiklik var. Çünkü bu Twitches üç numara yazıyordu. Bu Twix yazıp üç numara yazıyordu. Bunda Flixjup yazıyor. Oy ay ay ay. Ha. Ama bu gözlü. İki tane değilmiş. Üç taneymiş. Bu ne? Evet. Çikolata. Benim dediğim gibi. Bazılarında çikolata çıkıyor. Bazılarında böyle sos çıkıyor. Çivit çıt, sweet çıt üç numara mıydı? Bir şeydi tadı. Ay tadı diyorum, adı. Ben anlamadım bunu bir şey yani. Birazcık zor bir yemek. Arkadaşlar ben merakımı yitirdim. Öbür videolarda şu A S M mukbang'ı izleyeceğim sizlerle birlikte. Çünkü onu da merak ettim. Az önce görmüştüm böyle bir et şeyleri. Et efsanesi. Bunu yazın zaten çıkıyor. Siz benden önce de izleyebilirsiniz. Yani bunun ikinci serisi gelenler bu videoyu beğenir mi? Beğenir tabii ki. Beğendiyseniz bu videoyu like atmayı unutmayın. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Yani bütün videolarımı beğenin. Hoşçakalın.